Şimdi bir de o dönemde merhum Erbakan, İnönü, Sayın Demirel ve Özal'la ilgili basın, gazeteciler ve karikatüristler çok acımasızdı. Çok acımasız karikatürler yapılırdı e, o dönemde. Tabii bugün böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Eleştiri bile mümkün değil. O dönemde merhum Turgut Özal'ın basınla ilişkisi nasıldı? Karikatüristlerle ilişkisi nasıldı? Bir de bir tünel var konutla ofis arası bildiğim kadarıyla. Orada e, Sayın Turgut Bey'in bir arşivi varmış. Onu sizden dinleyebilir miyiz?
Arşivi değil, duvardaydı işte bu koridor kadar. Yani üç metre genişliğinde, üç metre yüksekliğinde, kış Ankara'da biraz sert geçer.
Hı hı. Hı hı.
İşte ofisten eve geçerken dışarıdan gitmesin diye oraya bir asma kat tünel yapıldı.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim, oranın sağı, solu, karşısı A'dan Z'ye hep karikatür doluydu. Onlara bakar gülerek.
Kendi karikatürleri.
Tabii canım ya, Allah Allah.
<laughs> Peki basın?
Basınla basın da hep hoşgörülüydü. Basından şunu rica ediyordu. Diyordu ki benim kaderimle uğraşmayın. Benim beynimle uğraşın. Siz benim kaderimle uğraşıyorsunuz. Benim kızım kiminle evlenmiş.
Hmm.
Ben istedim diyor. Bu benim kaderim. Neyse gerisini de anlatmayayım.
Evet.
Sonra hepsinin başına geldi.
Çünkü
Kim kınamışsa Özal'ı, onu da söyleyeyim. Hepsinin başına misli misli hadise geldi.
sanırım yanlış hatırlamıyorsam Can Polat'a söylediği bir cümle var. Ailesiyle ilgili, işte bu dönemde kızıyla ilgili, oğluyla ilgili, eşiyle ilgili çok böyle gündem olduğunda, evet, özür dilerim, şöyle bir cümle: eşine tek söz geçiremeyen insan ben miyim demiş ailesiyle ilgili.
Ya anında haberimiz oluyordu. O bir
Ondan sonra biz de artık eleştirmeyi bıraktık. Çünkü gerçekten bazen insanlar öyle bir konuma gelir ki aile içinde bu sıradan bir insanda da olabilir. Evet, büyük insanlarda olabilir ki Atatürk'ün de Sayın Latife Hanım'a e, ilişkisi bu minvalde zaten sonlanmıştı. Onda da öyle problem vardı. Atatürk bile burada tıkanıyorsa Özal'ın da tıkanma hakkı vardır diye düşünüyoruz. Çünkü bu herkesin başına gelebilecek bir şey.